Hızlı e, doğalgaza yeniden ulaştık. Yalnız şimdi yeniden düşünmeniz gereken bir şey var. Çok da önemli olduğunu düşünüyorum. E, bu bölgelerde, deprem olan bölgelerdeki insanlar kırsallara taşındılar. Veya deniz e, kenarlarındaki yazlık evlerine, işte tek katlı, iki katlı evlerin olduğu bölgelere gittiler. Depremden etkilenen on bir ilde hangi ilçelerde doğalgaz bulunmamakta? Bu yerleşimlerin akışını, planlamasını yapıyor musunuz? Birçok e, depremzedenin bu sağlam ilçelere ve köylere gittiği düşünülürse buraya hızlı bir çalışma gerçekleşecek mi? Mesela e, ben sunumunuzda o kısmında yoktum ama arkadaşıma sordum. Örneğin Arsuz, İskenderun bölgesindeki Antakya, Samandağ, İskenderun, herkes Arsuz'a geldi. Arsuz'da yazlığı olanın yanına konteyner kurdu. İşte ya, ya da bir prefabrik ev yaptı. Bir yazlığın içerisinde üç tane ev olduk. Kış yaz yaşamak istiyoruz ama doğalgaz yok. Mesela bu hızlı bir şekilde Arsuz'a doğalgaz planlanmalı. Daha önce yatırım konusunda şöyle bir şey vardı. Biz konuşuyorduk. E P D K başkanımızla da şey yaptık. Bir kısmı İskenderun tarafından, BOTAŞ tarafından yapılması gerektiğini, bir kısmının Samandağ tarafından gelerek aynı anda ikisinin hızlı ilerlemesi haliyle bu problem çözülebilir ve çok büyük bir rahatlama olur. Bir kere öncelikle Arsuz'un doğalgaz altyapı sorununun çözülmesini istirham ediyorum. Büyük bir rahatlık sağlayacak. Tabii yine o bölgede depremin az etkilendiği Erzin, Dört Yol, Payas gibi e, daha az hasar gören ilçelere de nüfus kayımları var. Oralarda da bu konunun e, elzem ele alınması gerekir. Orada bir de daha kolay çalışacağınızı düşünüyorum. Çünkü depremde çok yıkım Erzin'de hiç olmadı. E, dört yolda çok az, altmış beş civarında can kaybımız var. Payas'ta elli bir civarında ama e, lokal bölgelerde çok az şey var. Hızlı ilerleneceğini düşünüyorum. Öncelik sırası olarak ilk buraların ele alınması konusunda bir talebim var.
Evet.
E, yapılan inceleme sonrası ya, hasarsız ya da az hasarlı olarak tespit edilen binalarda doğalgaz, elektriğin verildiği bilgisini açıkladınız. Ben de bunu yaşadım. Yani peyderpey verildi ve en kısa sürede doğalgaza ulaştık. Elektrikten önce ulaştığımız yerler oldu. Yani daha paralel konumda. Sanayide, e, hanelerde ve ticari olarak kullanılan doğalgazda bir indirim, düzenleme veya vergi indirimi düşünülmekte midir? Bölgemizde artık insanların gelir düzeyi düştü.
Bugün Cumhurbaşkanı ilan etti.
yüzde on beş açıkladı ama şöyle efendim, onu söyleyecektim ben de. Siz benden çok yaşayacaksınız. Sağlıkla yaşayın.
Sağ ol, sağ olun.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, <laughs> Sağ, e, Sayın Cumhurbaşkanı bugün yüzde on beş oranında sanayi ve diğer kesimlerde indirim e, açıkladı.
Siz de yaşayın inşallah.
Fakat deprem bölgelerine özel, tamam,
Sanayi yirmi. Sanayi yirmi, elektrik şey.
On beş.
Tamam, doğru. Evet efendim, kusura bakmayın yanlış ifade ettim. Şöyle, yani bir indirim açıkladı ama bunu genel bir indirim olarak açıklama yaptı. Ben bunun deprem bölgelerine özel artı bir indirimin yapılıp yapılmayacağı konusunu soruyorum. Yani genel indirim, tüm Türkiye'de yapılacak bir indirimden bahsedildi. Ben deprem bölgelerine özel bir indirimin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu köylerde bir çalışmanız olacak mı? Yoğun göç alan köylerde, hani ilçeleri sıraladık. Bir de belirlenen yeni yerleşim yerlerinde inşaat alanları başlayacak. Özellikle TOKİ'ler. Bu yeni alanların altyapı çalışmaları kimin tasarrufunda olacak? Bu alanlarda büyük olasılıkla TOKİ'ye ihale edilecek. Peki bu yeni, yeni yerleşim yerlerinin doğalgaz hatlarının bağlantısı ne olacak? Merakımdan bunu da sor- soruyorum, bilmek isteriz. Bu bağlantılar konusunda nasıl bir yol izlenecek? Belediyelerle bu konuda nasıl bir işbirliği yapıyorsunuz? Zorunlu olarak belediyelerle işbirliği gerekli çünkü yani bu şey içerisinde. Bu işbirliğinin şu şekilde olup olmadığını da merak ediyorum. Genellikle kurumlar belediyelere şifai anlamda bir katılım e, yapıyorlar ama resmi olması gerektiğini düşünüyorum. Yani hem temsilcinin hem yazılı e, uygunluk uygun değildir görüş alınmasının yazılı olmalı ve belediyeden bir temsilci olmalı. Konuşma, not alma, oy kullanma hakkının bulunması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.